Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hedeflerimize ulaşmak, odaklanma ve azmin gücü hakkında ilham verici bir hikaye anlatacağım. Başlığımız, Hedeflerine Kilitlen, Okçunun Yolu. Bu motivasyon amaçlı kurgusal bir hikaye, gerçek olaylara dayanmamaktadır. Hazırsanız Ronin'in yolculuğuna başlayalım. Uzak diyarlarda, sislerin sardığı Kiyoshi Dağı'nın eteğinde, gizemli bir atmosferde kurulmuş küçük bir köy bulunuyordu. Bu köyde genç bir okçu olan Ronin yaşardı. Ronin daha çocuk yaştan beri ok ve yayla adeta bütünleşmişti. Doğal bir yeteneği vardı, okları hızlı ve isabetliydi. Ancak bir sorunu vardı, odaklanamıyordu. Zihni ok atarken bile farklı düşüncelerle dolu olur, dikkatini kolayca kaybederdi. Bu da çoğu zaman hedefini ıskalamasına neden olurdu. Köyde her yıl düzenlenen geleneksel okçuluk turnuvası, Ronin için büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Rakipleri kararlı ve odaklanmış bir şekilde hedeflerine kilitlenirken, Ronin'in aklı sürekli başka yerdeydi. Kuşların cıvıltısı, rüzgarın sesi, hatta uzaktan gelen bir köpeğin havlaması bile dikkatini dağıtmaya yetiyordu. Sonuç olarak turnuvada başarısız oldu. Bu başarısızlık, Ronin'in yeteneğinden şüphe etmesine neden oldu. Hayal kırıklığı ve umutsuzluk içinde kendini Kiyoshi Dağı'nın sarp yamaçlarına vurdu. Kiyoshi Dağı'nın sarp ve tehlikeli yollarında saatlerce tırmandı Ronin. Umutsuzluk her adımda peşini bırakmayan bir gölge gibiydi. Zirveye ulaştığında bitkin düşmüş, dizlerinin üzerine çökmüştü. Etrafını saran yoğun sis perdesi dünyayı gizemli bir örtüyle kaplıyordu. Tam o anda sislerin arasından bir silüet belirdi. Yaşlı ve bilge bir adam uzun beyaz sakalı ve ak saçlarıyla Ronin'e doğru yaklaşıyordu. Bu efsanevi okçu Usta Ichiro'dan başkası değildi. Rivayetlere göre oklarıyla uçan kuşları bile vurabilir. Attığı oklar hedefi hiç şaşırtmazdı. Ichiro Ronin'in yanına oturdu ve genç okçunun gözlerindeki derin üzüntüyü gördü. "Neden bu kadar üzgünsün genç adam?" diye sordu sakin bir sesle. Ronin başını kaldırdı ve Ichiro'ya baktı. "Usta," dedi sesi titreyerek, "benim bir yeteneğim var ama onu kontrol edemiyorum. Odaklanamıyorum. Hedeflerimi ıskalıyorum. Başarısız oluyorum." Ichiro hafifçe gülümsedi. "Seni izliyordum Ronin," dedi. "Okların hızlı, kolun güçlü, yeteneklisin. Ama zihnin bir kelebek gibi uçuşuyor. Hedefine kilitlenmen gerekiyor. İşte o zaman gerçek gücünü keşfedeceksin." Ichiro'nun delici bakışları Ronin'in içine işliyordu. Genç okçu, karşısında duran bilge adamın aradığı cevaba sahip olduğunu hissetti. Ertesi sabah, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Ronin'in eğitimi başladı. Usta Ichiro ona sadece ok atmayı değil, aynı zamanda zihnini kontrol etmeyi, odaklanmayı ve içsel dengesini bulmayı öğretecekti. "Hedefine ulaşmak istiyorsan," dedi Ichiro, "önce kendini tanımalısın. Zihnini susturmayı, düşüncelerini kontrol etmeyi öğrenmelisin.
İlk ders meditasyondu. Ronin, şelalenin buz gibi suları altında saatlerce hareketsiz durarak zihnini boşaltmaya çalıştı. Başlarda düşünceler zihninde bir girdap gibi dönüyor, dikkatini dağıtıyordu. Ancak Usta Ichiro'nun sabırlı rehberliğiyle yavaş yavaş zihnini susturmayı, anda kalmayı öğrendi. Meditasyonun ardından denge çalışmaları geldi. İnce bir bambu kamışının üzerinde durarak hem fiziksel hem de zihinsel dengesini bulmaya çalıştı Ronin. Defalarca düştü, tekrar tekrar denedi. Her düşüşünde Ichiro'nun sözleri kulaklarında yankılandı. Düşmek başarısızlık değildir Ronin. Asıl başarısızlık tekrar denememektir. Doğayla uyum eğitimin bir diğer önemli parçasıydı. Ronin, rüzgarın sesini dinlemeyi, ağaçların hareketlerini gözlemlemeyi, doğanın ritmine ayak uydurmayı öğrendi. Doğa en büyük öğretmenimizdir Ronin, dedi Ichiro. Onu dinlersen sana birçok şey öğretir. Günler haftalara, haftalar aylara dönüştü. Ronin eğitimin zorlukları karşısında defalarca pes etmeyi düşündü. Vücudu ağrıyordu, zihni yorulmuştu. Ama her seferinde Usta Ichiro'nun bilge sözleri ve desteği ona güç verdi. Hedefine ulaşmak için acıyı kucaklamalısın Ronin, demişti Ichiro. Acı seni güçlendirir, sana direnç kazandırır. Ronin yavaş yavaş değişiyor, gelişiyor, dönüşüyordu. Ok atışları daha isabetli hale geliyor, zihni daha sakin, odaklanması daha keskinleşiyordu. Küçük başarılar onu daha da motive ediyordu. Artık kuşların cıvıltısı onu rahatsız etmiyor, rüzgarın sesi onu korkutmuyordu. Doğayla bütünleşmiş, içsel dengesini bulmuştu. Hedefine kilitlenmeyi öğreniyordu. Aylar süren zorlu eğitimin ardından Ronin, Kiyoshi Dağı'ndan inerek köyüne döndü. Değişmişti. Gözlerinde yeni bir ışıltı, duruşunda yeni bir güven vardı. Artık eskisinden daha güçlü, daha odaklı ve daha kararlıydı. Köyün meydanında geleneksel okçuluk turnuvası için hazırlıklar tamamlanmıştı. Ronin, kalabalığın arasından geçerek meydanın ortasına doğru yürüdü. Rakipleri onu görünce alaycı bakışlar attılar. Onlar için Ronin hala odaklanamayan, başarısız bir okçuydu. Ama Ronin onların bakışlarından etkilenmedi. Zihni sakin, kalbi huzur doluydu. Turnuva başladı. Ronin ilk turda karşılaştığı rakiplerini hiç zorlanmadan yendi. Okları hedefi hiç şaşırtmıyordu. Odaklanma yeteneği ve gelişmiş becerileri onu rakiplerinden bir adım öne taşıyordu. Her atışında Usta Ichiro'nun öğretileri kulaklarında yankılanıyordu. Nefesini kontrol et, zihnini sustur, hedefine kilitlen. Yarı finalde köyün en iyi okçularından biriyle karşılaştı.
Rakibi güçlü ve deneyimli bir okçuydu. Mücadele uzun ve çekişmeli geçti. İki okçu da birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışıyor, her atışlarını büyük bir dikkatle yapıyordu. Kalabalık nefesini tutmuş, mücadeleyi izliyordu. Son atışta Ronin derin bir nefes aldı, zihnini boşalttı ve hedefine kilitlendi. Oku hızla havalandı ve tam isabetle hedefin merkezine saplandı. Ronin finale yükselmişti. Finalde onu bekleyen rakip Kenzo adında genç ve yetenekli bir okçuydu. Kenzo, Ronin'in çocukluk arkadaşıydı ve aynı zamanda en büyük rakibiydi. İkisi de bu anı uzun zamandır bekliyordu. Meydanda büyük bir sessizlik hakimdi. Herkes nefesini tutmuş, final mücadelesini izliyordu. Ronin yayını gerdi, oku yerleştirdi ve hedefine odaklandı. Ama bu sefer bir sorun vardı. Kenzo'nun varlığı onu etkiliyordu. Çocukluk anıları zihninde canlanıyor, dikkatini dağıtıyordu. İlk atışını kaçırdı. Kenzo ise hedefi tam 12'den vurdu. Kalabalık Kenzo'yu tezahüratlarla destekliyordu. Ronin derin bir nefes aldı. Usta Ichiro'nun sözlerini hatırladı. Geçmişe takılıp kalma Ronin. Önemli olan şu andır. Gözlerini kapattı, zihnini boşalttı ve tüm dikkatini hedefine verdi. Tekrar yayını gerdi, oku yerleştirdi ve attı. Ok hızla havalandı, havada süzüldü ve tam isabetle hedefin merkezine saplandı. Kalabalık bir an sessiz kaldı, sonra coşkulu bir tezahüratla Ronin'i alkışlamaya başladı. Ronin Kenzo'ya döndü ve hafifçe gülümsedi. Kenzo da gülümsedi ve Ronin'i tebrik etti. Ronin turnuvayı kazanmış, köyün yeni şampiyonu olmuştu. Ama asıl zaferi bu değildi. Asıl zaferi içsel yolculuğunda elde ettiği başarıydı. Artık odaklanabiliyor, zihnini kontrol edebiliyor ve hedeflerine kilitlenebiliyordu. Turnuvanın ardından Ronin, Usta Ichiro'ya teşekkür etmek için tekrar Kiyoshi Dağı'na çıktı. Ichiro onu tebrik etti ve son bir öğüt verdi. Hedefine kilitlendiğinde Ronin, dedi bilge bir sesle, yol kendiliğinden açılır. Unutma, gerçek güç içimizdedir. Ronin, Usta Ichiro'ya son kez selam verdi ve dağdan aşağıya indi. Artık yolu belliydi. Hedeflerine kilitlenmiş yolunu bulmuştu. Ronin'in hikayesi, bize hedeflerimize ulaşmak için odaklanmanın, azmin ve içsel gücün ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tıpkı Ronin gibi bizler de zorluklarla karşılaşabiliriz, başarısız olabiliriz, pes etmeyi düşünebiliriz. Ama önemli olan vazgeçmemek, kendimize inanmak ve hedeflerimize kilitlenmektir. Unutmayın, gerçek güç içimizdedir. Siz de kendi hedefleriniz üzerine düşünün. Neleri başarmak istiyorsunuz? Hedeflerinize ulaşmak için neler yapmanız gerekiyor? Yorumlarda paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.